Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere elma çekirdeği nasıl çimlenir onu göstereceğim. Arkadaşlar elma çekirdeklerimizi bir gün e, ılık bir suyun içinde bekletiyoruz. Bunun amacı diğer videolarımda söylediğim gibi e, çekirdeklerimizin yani tohumlarımızın daha iyi, daha çabuk çimlenmesi açısından kolaylık sağlıyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar e, tohumlarımızı bir çatal yardımıyla suyun içinden alacağız. Şu şekilde. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Suyun içine attığımız çekirdekler su yüzüne çıkıyorsa o su yüzüne çıkanları atalım. Çünkü onlardan çimlenme olmaz. Çünkü içi boştur, içi hava doludur. O yüzden su yüzüne çıkar. Dibe batanlardan çimlenme yapalım arkadaşlar. Bunları da alması biraz zor oluyor. Siz suyu süzüp de çekirdekleri alabilirsiniz. Ben size gösterme açısından suyunu süzmedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekirdeklerimiz bunlar. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an yakından göstereyim. Dün bunları ben dün aldım elmanın içinden. Gördüğünüz üzere bunlar kendi kendine çimlenmiş elmanın içinde. Gördüğünüz üzere. Bunları da çimlenmeye dahil edeceğim. Daha da çimlensin. Şöyle koyayım arkadaşlar bunları. Şimdi arkadaşlar önce malzemelerimizi göstereyim size. Fısfısımız var. Sulama amaçlı. Ee, kilitli poşetimiz var. Gördüğünüz gibi. üç beş tane de peçetemiz var. Şimdi arkadaşlar peçetemizi alıyoruz ilk aşama olarak. Hatta kalın olsun diyerekten iki tane peçete alıyorum. Şimdi arkadaşlar peçetemizi ıslıyoruz. Çok fazla ıslak da olmayacak arkadaşlar. Çok fazla kuru da olmayacak. Şöyle yetiyor. Şimdi arkadaşlar çekirdeklerimizi belli bir aralıkla peçetemizin üzerine koyuyorum.
Çimlenmiş olanları da koyuyorum arkadaşlar. Daha da çimlensin diyerekten. Pistimize koyduk arkadaşlar çekirdeklerimizi. Daha sonra arkadaşlar bunu üzerini katlama yöntemiyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra az daha suluyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar arkasına da çok az bir su veriyorum. Daha sonra bir kademe daha katlıyorum arkadaşlar. Şöyle elimize de bastırırsak çekirdeklerimizi dışarıdan görebilirsiniz. Arkadaşlar daha sonra kilitli poşetimizi göstermiştim size. Bunu ambalaj poşet satan yerlerden bulabilirsiniz. Yoksa da herhangi bir poşetin içine koyup ağzını güzelce kapatabilirsiniz. Ama kilitli poşetin amacı arkadaşlar, ağzını kapattığımız için içeriye sıcaklık, hava vesaire hiçbir şey girmiyor. İçerideki havayı muhafaza ediyor. Sıcaklığı da muhafaza ediyor. O yüzden arkadaşlar bunu tavsiye ederim size. Ki çimlendirmeyi devamlı yapıyorsanız bunu yanınızda bulundurun. Evet arkadaşlar, çimlenme aşamasının ilk bölümünü bitirdik. Bunu güneş görmeyen sıcak bir yere, kalorifer altı olur, e, hava güneşliyse güneşli bir yer olur ama karanlık olsun. O ısıyı alsın yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videomuzda bunu çimlendiğini göreceksiniz. Kısa bir süre sonra, gün vermiyorum ama yaklaşık on on beş gün sonra bunu açacağım arkadaşlar. Siz de çimlendiğini göreceksiniz. Ve diğer aşama olarak bunun dikimini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalıma destek olmak istiyorsanız, yaptığım videoları beğeniyorsanız abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Bu bana yeterli arkadaşlar. Size de başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.